Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu videomuzda stop motion konusuna değineceğiz. Ama bu videoyu başlı başına bir stop motion anlatımı gibi değil de ilk defa stop motion yapan birinin bu süreçten öğrendikleri olarak ele alırsanız çok daha verimli olacaktır. Çünkü ben bu konuda çok tecrübeli değilim. Sadece bir tane kendi başıma bu alanda bir şey yaptım ve ondan öğrendiklerimi şimdi size paylaşacağım. Bu çekim benim Canon için hazırladığım bir kısa videoydu ve yapmayı düşündüğüm şey bir bahar teması ve makinelerin bahara hazır olduğunu vurgulamaktı. Öyle bir fikir ortaya atmaktı. Bunun için de kartondan bir sürü küçük parçasından, küçük küçük kağıtlardan bir ağaç, yapraklar, çiçekler yapmayı düşündüm ve bir yağmur efekti yapmayı düşündüm. Bunun için de gereken şeyler hani kartonlar dışında beyaz bir fondu. Zaten arkamda gördüğünüz beyaz fonu yere doğru uzatarak bu çekimi yerde gerçekleştirmeye karar verdim. Bu konuya döneceğiz sonradan. Yapacaklarım az çok kafamda tamamdı. Ben hemen işe girişmeye hazırlandım. Küçük küçük kağıtlarımı kestim. Fonumu hazırladım. Fona makinemi kurduktan sonra yukarıdan aşağıya doğru kadrajımın nerede başlayıp nerede bittiğini bilmek adına küçük bantlarla işaretler koydum. Dolayısıyla çalışma alanını da bu şekilde ayarlamış oldum. Çekimin ilk kısmında bir ağacın etrafına, kuru bir ağacın üzerine yağmur yağacaktı. Gördüğünüz gibi makine aşağı dönük bir şekilde duruyordu ve ben manuel fokus yaptım ki her kare tekrar otofokus yapmasın makinem diye. Belki arada kaçırdığı olabilir, yanlış olabilir. Tüm şey akış bozulmasın diye. Ve çekmeye başladım. Çektim, çektim, çektim. O noktada dedim ki hani bir bakayım bu çekimlerime. Ve bir baktım o çekimler sırasında netlik yavaş yavaş kaymış. Makine manuel fokusta olduğu için ve baş aşağı durduğu için yer çekimine bağlı olarak her fotoğrafta azar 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 netlik değişmiş ve en son kareye doğru bulanıklaşmıştı. Hani bunu yapmanın ne kadar zaman aldığını düşününce çıldıracaktım sinirden. Hani her şeyi en baştan bir daha mı çekeceğim moduna gelmiştim. Sonra aklıma bir fikir geldi. Ben bunu kendi lehime kullanabilirim. Daha sonra beyaz fonda o yağmur damlalarını sadece yağmur damlası olarak çektim ağaçsız bir şekilde. Sonra netliğin kaybolduğu yerin üstüne After Effects'te onları koydum ve sanki orada bir netlik geçişi oluyormuş gibi, sanki ön plana netlik geliyormuş gibi bir efekt yarattım. Ve aslında en başta umduğumdan daha güzel bir şey oldu. Dolayısıyla aklınızda bulunsun, eğer makineyi baş aşağı kullanacaksanız manuel fokusta netlik yavaş yavaş kayabilir. Bunu göz önünde bulundurun. Ben daha sonra bu durumu nasıl çözdüm? Netliğimi yaptıktan sonra bir bantla makinenin lensini oraya sabitledim. Makineyi bantlamak konusunda daha önce de farklı denemelerim olmuştu. Ama o şekilde lensin ön elementinin kenarındaki plastiği bantlayarak en azından netliğimin kaymamasını sağladım. Daha sonra bunun yeşillenmesi gerekiyordu bu ağacın yağmurdan sonra. Orada da bu sefer alttaki ağacı bozmadan üzerine yeşil yeşil küçük kartonlar koymam gerekiyordu. Bu gerçekten çok zor bir şey. İncecik hafif şeylerin üzerine küçük kağıtlar attığınızda her şey kayıyor. Dolayısıyla çok hassas bir şekilde yapmanız gerekiyordu bunu. Elle yapmak çok zor. Ben bir cımbız kullandım ama onunla bile çok zordu gerçekten. O kısmı da hallettikten sonra videonun son aşaması geliyordu. Bu kısmı tersten çektim aslında.
Videonun son aşamasında benim yapmak istediğim şey makineye çiçekler uçuşup gidiyordu ve makine sallanıp patlıyordu, böyle bütün çiçekler saçılıyordu etrafa ve onlardan bir Canon logosu oluşuyordu. Tabii ki bunu tersten yapmam gerekiyor. Önce logoyu yapacağım, sonra onu yavaş yavaş bozacağım. Çünkü hani yavaş yavaş onları getirip bir düzgün logo oluşturmak pek insani bir şey değil. Bunu yapmak için, yani küçük küçük kağıtlardan bir logoyu düzgün bir şekilde yapmak için bir şablon hazırlamanın çok akıllıca bir şey olduğunu düşündüm. Ve gerçekten çok hassas bir şekilde sağlam bir şablon yaptım. Canon logosunu düzgün şekilde kestim. Kartonlarla sertleştirdim. Dolayısıyla bir yamulma falan olmuyordu. Koydum ve küçük küçük kağıtları dizmeye başladım içine. Gerçekten çok emindim kendimden. Bunu yaptığımın çok akıllıca olduğunu düşünüyordum. Sanki bir noktada şablona çarptım ben. Bir şey düzeltirken elim çarptı böyle. Ve öyle yapınca hepsi birden bozuldu. O noktada hafif ellerim falan titremeye başladı benim. Sonra farklı bir çözüme gittim. Kullandığım fonun altına Canon yazısını koydum ve zaten etraftan ışık geldiği için üstten baktığınızda o yazılar gözüküyordu. Ve ona göre hani kopya çeker gibi böyle ona göre dizdim kağıtları. Daha sonra alttaki kağıdı çektim ve dizilimi tamamlamış oldum. Sonra yine yavaş yavaş onu dağıtarak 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 sanki kağıtların makineye giriyormuş gibi bir görüntüsünü oluşturdum. Sonra o düzenleme kısmına geçtim. Düzenleme kısmı aslında timelapse'den çok farklı değil ama timelapse'den farklı olarak bu sefer her frame için, atıyorum videoda 24 FPS kullanıyorsak her 24 kare için ayrı ayrı fotoğraflara gerek yok. Biraz daha kolay olabilir burada. Atıyorum her kare 2 frame olabilir. Benim yaptığım örnekte öyle mesela. Aksi takdirde çekim sırasında çok fazla fotoğraf ve çok fazla küçük hareket yapmanız gerekecek. Bu da gerçekten çekim süresini çok uzatacak. Fotoğrafları bir şekilde oluşturduktan sonra arka arkaya, ondan sonra işin animasyon kısmı geldi, hareket kısmı geldi. Fotoğraflar 21 megapikseldi ve ben bu sayede hani daha küçük croplar yapabildim. İlk başta ağacın olduğu yere bir crop yaptım. Daha sonra oradan çıkan çiçekleri takip ederek yukarıya makineye doğru çıktım. Dolayısıyla sanki bir kamera hareketi varmış gibi bir görüntü oluştu fotoğrafta. Daha doğrusu videoda. Ve en sonunda da ses düzenleme kısmı geldi. Ses düzenleme kısmının böyle bir şeydeki önemini ne kadar söylesem azdır. Onun yerine size videoyu bir kere sessiz izletiyorum. Gördüğünüz gibi çok anlamsız, çok düz geliyor. Ama sesle birleştiğinde, ses efektleri ve müzikle birleştiğinde, ses efekti demişken ses konusunda da fotoğrafçılıkla alakalı şeyleri vurgulamaya çalıştım. Örneğin o şimşek çaktığı kısımda bir flash açılması ve hemen ardından patlaması efekti var. Eminim fotoğrafçılıkla ilgili çoğu kişinin dikkatini çekmiştir. Peki ben bu ilk stop motion denememden neler öğrendim? Birincisi, çalışacağınız yer gerçekten çok fazla dağılabiliyor. Hani bu çekim bitiminde benim odam ana sınıfı gibiydi. Her tarafta kağıtlar, yapışkanlar, kartonlar paramparça, yani korkunç bir haldeydi. Buna hazırlıklı olmanız gerekiyor. Ne kadar düzgün çalışsanız da biraz dağılacak etraf. İkinci bir konu, hani çekimi yerde yapmıştım, buna döneceğiz demiştim. Döndüğümüz nokta burası.
Çekimi yerde yapmayın mecbur değilseniz. Çünkü çok uzun bir süre çok minik minik hareketler yapmanız gerektiği için rahat bir konumda olmanız gerçekten çok önemli. Ben yerde bütün o çekim, hani 15 saniyelik bir video için yerde iki büklüm durmak bile neredeyse 2 günümü aldı ve çekim sonrasında her tarafım ağrıyordu. Dolayısıyla stop motion'u rahat ulaşılabilir bir yerde yapmak gerçekten çok önemli olacaktır. Diğer bir konu, ben çekimlerde bir uzaktan kumanda kullandım. Makineye dokunmamak, titreşime sebep olmamak adına bunu kesinlikle tavsiye ederim. Ama ek olarak başta dediğim gibi netliğin kayma ihtimaline karşı lensinizin sabit olduğundan emin olmanız gerekiyor. Ve son olarak hani daha önce hiç stop motion yapmadıysanız hazır olmanız gereken konu, bu iş uzun sürecek ve inanılmaz bir sabır, inanılmaz bir hassasiyet gerektirecek. Ama eğer sabrederseniz, titiz bir şekilde çalışırsanız gerçekten son halini gördüğünüzde tüm o sürecin bir video dönüşünü görmek gerçekten çok tatmin edici. Umarım bu videoda sizlere ilk stop motion denemem hakkında bir fikir vermişimdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi veya daha da faydalı bulduysanız paylaşmayı unutmayın. Onun dışında kanalıma abone olmadıysanız abone olarak bu ve bunun gibi birçok videoyu güncel olarak takip edebilirsiniz. Onun dışında izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.